Storytelling, gördürtme ve hissettirme sanatı. Anlatmak ve söylemek iki ayrı fiil. Günlük hayatta onları eş anlamlı gibi kullansak da aynı değil. Sizce fark nedir? Söylediğimizde düz bilgi aktarırken anlattığımızda sanki daha etkin bir bağ yarat- yaratırız. Daha canlı bir imge iletiriz, değil mi? Söylemekten anlatmaya geçmek tam bir iletişim devrimi. Çünkü anlatınca dinleyicinin gözünün önünde küçük bir ekran açıyoruz ve ona adeta bir film gösteriyoruz. Anlatmak başka birine bir şey hissettirme ve gördürtme sanatı. O nedenle bana bir şey söylersen onu anlarım tabii ki. Ama anlatırsan onu yaşarım. Bu tabii ki mesajınız neyse onu daha inanılır ve hatırlanır kılıyor. Hatta anlattığınızda mesajınız çok hızlı yayılır. Peki öyle güçlü bir iletişim aracımız varken neden onu kullanmıyoruz? Şirketlerde hikaye anlatacak zamanımız olmadığına inanıyoruz. Ayrıca zaman olsa bile birçok kişi doğru hikayeyi nerede bulacağını bilmiyor veya nasıl bir hikaye uyduracağını bilmiyor. Bu seminerde bu konulara bakmak istiyorum. Bir kere hikaye anlatmak aslında o kadar zaman almıyor. Şirketlerde her gün bir sürü otuz saniyelik hikayeler anlatılıyor. Birlikte deneriz. Hatta birlikte birkaç farklı oyun da oynarız. E, hikaye anlatmanın size aslında kolay ve doğal geldiğini göstermek istiyorum. Ayrıca anlatacak bir hikayeniz olmadığını düşünüyorsanız size aslında her an ne kadar çok hikaye biriktirdiğinizi göstermek isterim. Sadece genellikle bu hikayeleri olduğu güçlü iletişim aracı olarak değil de bitmek bilmez bir toplantıdan sonra çay yanında rahatlamak için sadece eğlendirici bir etkinlik zannediyoruz onları. Her hikaye bir mesaj iletiyor. Onların ne olduğunu fark ettiğimizde doğru hikayeleri toplantı odasına taşıyabiliriz. Sunumlarda çok fazla görsel kullanıyoruz çünkü bir resim binlerce kelimelere değer olduğuna inanıyoruz. İyi de bir hikaye binlerce resme değerdir. Hikayeler etkin çünkü üç merkeze hitap ediyorlar. Duyusal, duygusal ve kavramsal. Bu üç boyutlu iletişimle anlam, samimiyet ve vizyon güçlendirmek mümkün. Gelin size bir konuda bir hikaye anlatayım.